Köylüler merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fuar İzmir kompleksindeyiz. Ee, Fuar İzmir'de bugün Uluslararası Mermer Fuarı yapılıyor. Ee, iki bin on altı yılında bugün özelliklerinden biri ise bu kompleksin tam bir yılı e, oldu. Geçen sene Marble Fuarı ile açılmıştı. E, Marble Fuarı küçük bir e, panayırla başladı ve işte bu hali aldı. E, şimdi içeride hep beraber hem Marble Fuarı'nı gezeceğiz hem de size elimizden geldiğince bu kompleksi gezdirmeye çalışacağız. Hadi beraber gezelim. Fuar İzmir, e, Türkiye'nin en büyük kapalı alanı. E, şu anda hala da bu iddiasını devam ettiriyor. Ve biz şu anda B holündeyiz. Bu holde e, mermer firmaları var. Şimdi evet, e, fuarı gezerken e, makina e, alanındayız şu anda ve T F Elektrik standının önünde Halk İlişkiler Müdürü Hale Hanım'la beraberiz. Evet, Fuar İzmir'de B holünün önündeyiz. Ee, bu kompleks gerçekten bayağı büyük. Ee, Türkiye'nin en büyük kapalı kompleksi, fuar kompleksi. Şu anda B holünde biraz gezinti yaptık sizle beraber. Siz de çevrenizde göreceksiniz. Sağ tarafınıza bakarsanız, e, arkanıza, solunuzda fuardaki stand alanları da biraz daha geniş olmuş ve standlar çok etkileyici gerçekten. Mermer fuarın aslında en büyük özelliklerinden biri de bu. Ee, gerçekten standları yapanlar da işlerini iyi biliyorlar. Evet, gezmeye devam edelim. Hadi beraber.